Alo Nesli. Ya ben bu Simay'ın bekarlığa vedasına ne alacağım ya? Ha bak o olabilir. Alışveriş merkezindeyim ben şu an. Tamam, iyi fikir. İyi, ben sana haber veririm, sağ ol. Hadi öptüm, bay bay.
Anne, biz bunları doğaya alıp ne diyeceğiz ki?
Al hayrını gör diyeceğiz işte kızım. Aa, tövbe estağfurullah.
Ya iyi de anne, bu kız hayatı boyunca pazardan aldığı paçalı donu giydiyse bunları ne yapsın?
Kızım işte hediye mahiyetinde vereceğiz biz bunu. E ben verirken de şöyle üstü kapalı bir konuşma yaparım.
Soğuk bir tip olduğunu da söyle bari. İş ve cilve sıfır.
Tamam kızım tamam. Hı.
Anne, sütyen de destekli olsun.
Nilay tamam.
Bak bu nasıl?
Hmm, beğendim ben de.
Aa yok artık.
Ha, yok. Tek parça bir şey olsun.
Bunlar gelin kaynana fantezi dünyasında mı yaşıyorlarmış? Apo'ya bak sen.
Güzel anne. Hmm.
Pembe Hanım.
Ay. Bismillah.
Hayırdır?
Ee, selamünaleyküm.
Dostlar alışverişte görsün diyorsunuz.
<laughs> Nasılsınız?
Ay çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. İnşallah, maşallah. Evet. Siz de iyisiniz gördüğüm kadarıyla.
İyiyiz, iyiyiz çok şükür. Biz de Nilay kızımla şöyle bir dolanalım dedik.
Hmm. Elinizdeki de çok güzelmiş.
Kendimizi almıyoruz. Bizde bunların alası var. İhtiyaç sahibi birini alıyoruz ama şimdi isim vermeyeyim.
Anladım. Ne kadar güzel. Meğer sizin içinizde de ne yangınlar varmış. Oldu o zaman, size iyi alışverişler, kolay gelsin, iyi günler.
Anne neydi bu şimdi?
Alalım hadi şunu. Al al.